Olan bütün güzellikler Allah'tandır. Onun için bir ayetin meali olarak Hazreti Pir ve Cize gibi iyiliği Allah'tan, kötülüğü kendinden bildir. Bu çok uygun düşer. Ma asabeke min hasenetin fe min Allah ve ma asabeke min seyyiyetin fe min nefsik. Sana hasene adına isabet eden isabet diyor. Yani bir yerden geliyor, sana isabet ediyor. Semadan sağanak şeklinde geliyor, sana isabet ediyor. Sen icat etmiyorsun, tohumunu sen atmıyorsun, toprağı sen beslemiyorsun, zemini sen timar etmiyorsun, dikenleri sen kesmiyorsun, o haristanı bağistana sen çevirmiyorsun. Sana bir yerden, âli bir divanda sadece isabet ediyor. Sana isabet eden şey muasabeke min hasene feminallah. Hem de nekre tenvin de var. Hasene adına, güzellik adına ne varsa, abdest aldım, namaz kıldım, birine bir şey anlattım, onun kalbinde tesir icra buyurdu. İyilik ve güzellik adına ne varsa, hepsi tıpkı bir sağanak gibi ondan gelip sana isabet eden şeylerdir. Ve ma asabeke min seyyiatin fe min nefsik. Başına tıpkı bir meteor gibi gelip çarpan kötülüklere gelince onlar da sendendir. Sen onlar için adeta bir ilel merkez güce sahipsin. Ancak onları çekebiliyorsun. İyiliği çekebilecek merkez çek var ya fizikte, öbürüne merkez kaç deniyor. Birine bizim eski ifadeyle ilel merkez, diğerine de anil merkez denirdi. Evet, sen o meseleyi çeken ilel merkez bir durumda, bir pozisyondasın. Güçte de demiyorum. Çünkü güç ona ait. Şartı adi planında meyelanı, meyelandaki tasarrufunu o istikamette kullandığından, eğilim o istikamette gösterdiğinden Allah Celle Celaluhu bu defa musibetle seni çarpıyor. Gördüğünüz gibi bütün bütün iradeyi nef yok burada. Ama Kader Risalesinde ifade buyurulduğu gibi meyelan, meyelandaki tasarruf, tesayyür tarafından ibaret olan iki husustan birisi istikametinde bir eğilim gösterme diyebilirsiniz. İki tarafı müsavi olan İki şey ortasında, birisi istikametinde pozitif, negatif bir eğilim gösterme demek. Temayül veya meyelanda tasarruf diyor ki, birisi Maturidi akidesi, insan iradesine tanınan bir çerçeve. Diğeri de Eş'ari akidesi, meyelanda sadece tasarruf. Ama irademizi nefyetmeyelim, o meyelanımızı nefyetmeyelim. Ne var ki bu fani ve muvakkat dünyada, sınırlı bir hayat içinde ebedi bir hayatı kazanma, cennet saraylarını kazanma, burada Boğaz içinde yalı ve villa yapmaya bedel, bilmem İzmir'in hangi güzel yerinde villa, yalı yapmaya bedel, bilmem Trakya'nın en cazip neresinde yalı, villa yapmaya bedel. Doğrudan doğruya Allah tarafından yapılmış. Başka isim bulamadığından dolayı onlara da cennet villaları diyebilirsiniz. Hurisiyle, gilmanıyla, şubbanıyla, lülüyü mensur gibi saçılmış evlatlarla donanmış, eksiği olmayan ve ebediyet derinlikli, bitip tükenme bilmeyen, yaşlılıkla içinizi bulandırmayan, öleceğim diye sizin için içinize endişe salmayan, öyle bir ebedi hayat. Onun ebediyetinin bir gölgesi olarak, nasıl vücudunuz, onun vücudunun gölgesinin gölgesinin gölgesi, siz de orada ebedi olacaksınız. Bitip tükenme bilmeyen, işte bu güzellikler içindeki bir hayata mazhar olacaksınız. Ama buna ne ile mazhar olacaksınız? Şu muvakkat hayatta, onu 15'i çocukluk döneminde geçmiş, ondan sonra yarısı da uykuda geçmiş ve her zaman şuurlu yaşayamamışsınız. Başka sevdalar peşinde koşmuş, başka şeylerin mecnunu olmuşsunuz, Ferhadı olmuşsunuz, efendim vamıkı olmuşsunuz, arkalarından koşmuşsunuz, çok defa yaşadığınız hayatı bile delik deşik etmişsiniz. Fakat rahmetin enginliği yamamış onları. Ben sizin eksik, gedik, yırtık, yamalı ortaya koyduğunuz bu şeyleri dikiyorum, yamıyorum, ediyorum. Sanki tas tamam yapmış gibi kabul ediyorum. Rahmetin enginliği. İnne rahmeti sebakat ela gadabi buyuruyor. Benim rahmetim gazabının önünde yarışı kazanmıştır.
Baktığınız zaman gazabı ilahi ile rahmeti ilahi, rahmeti ilahi gazabı ilahinin önünde fersah fersah öndedir. Ne yapar Allah Celle Celaluhu onunla? Sizin eksiğinizi, gediğinizi giderir. Hata edersiniz. Hata edersiniz, hata çok ciddi bir cinayettir. Sonra estağfurullah dersiniz, bir tane lafçık. Tüptü ilallah dersiniz, bir tane lafçık bu. Elfe elfe estağfurullah deseniz bile bir tane lafçık bu. Bu lafçıkları çok önemli birer hadise gibi Allah Celle Celaluhu kabul buyurur. Der ki sen kendini, üstünü, başını, önlüğünü kirletmiştin ya, işte ben bu dediğin şeylerle pirüpak eyledim onları. Rahmetin enginliği bu. Size onu veriyor. Evet, yani meyelanınız sizin, meyelanda tasarrufunuz, çok küçük bir eğilim göstermeniz iyilik istikametinde Cenab-ı Hak size ebediyetleri bahşediyor. Ebediyete talip olan bu insanlar bence doğrudan doğruya evvelen ve bizzat derdi başkaları buna. Eski dilimizde evvelen ve bizzat. Yani olmazsa olmaz denebilecek bir şey. İlk defa nazari itibara alacağımız şey, efendim, evvelen ve bizzat neyse şayet bence işte meseleyi ona hamletmek lazım yani. Bizim evvelen ve bizzat mesleğimiz itibariyle, hakiki mümin olma itibariyle, sahabi mesleği yolunu seçmemiz itibariyle belki adanmışlık esasına bağlı olmak lazım. Yapacağımız bütün hayırları, dünyanın rengini değiştirsek, desenini değiştirsek, gök ehline çok farklı bir dantela dünya üzerinde sergilesek, melekler baksa ya biz bunu yapamazdık diyecekleri bir şey sergilesek, bu kadar güzel şeyler yapsak, bütün bunların karşılığında herhangi bir beklentiye girmeme. Kitmir daima arz ederim ben. İnsanlığın iftihar tablosu ilk hadis kitaplarında hakimin müstedrekinde olan hadistir. Hepinizin bildiği لَتُفْتَحُنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّ وَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْceyş zalikel ceyş. Hazreti Fatih Sultan cennet mekan aleyhir rahmetu vel gurfan elfe merrat. Ona gelinceye kadar ta Emeviler döneminde belki sahabi daha evvel de düşündüler de ama Anadolu'da işte Romalılar vardı. Fatih döneminde orada bulunanlara Bizanslar deniyordu.
Onları aşmak çok zordu. Fakat o dönemin, yani tebe-i tabi'in döneminin en kötü insanı. Ne var ki bazıları ona Seyyid-i Şerif lanet eder, Taftezani gibi, ikisi de dev insan. Yıldırım Cennet Mekan Hazretleri döneminde yaşamış iki Türk büyüğü ve yazdıkları eserlerle günümüze kadar bütün ülemanın beynini döndürmüş iki tane abide şahsiyet. Belki de Yıldırım Cennet Mekanı Aleyhi Rahmet vel Gufran Hazretlerinin şanssızlığı oradaydı. Timur Lenk yanına öyle iki tane dev adamı almış olmasıydı. Taftezani bir yanında, Seydi Şerif Cürcani de bir yanında. Bu dev adamlar orada olunca her zaman kitle psikolojisi yığınlar üzerinde büyük tesiri olmuştur. Cahil güruh yani, mesela geçende de geçti, kelime-i tevhidi bilmiyor. La ilahe Muhammed diyor. Fakat gidin şu televizyonu basın deyince basıyorlar orayı, televizyonu basıyorlar. Aynı lakırtıları dinliyorsunuz onlardan. İhtimal ki terbiye müsait olsaydı, bu onu başta onlara bir sermaye olarak veren insanlara karşı da bütün bütün saygımı yitirmiş olsaydım, dırdırın kaynağı bellidir derdim. Ama ben demiş olmayayım ve siz de öyle kabul etmeyin. Esasen bir yerden, bir kaynaktan geliyor. Zift, zift kaynağından fışkırır. Temiz su da temiz su kaynağından fışkırır. Kötü laf sahibine aittir. Kem laf sahibine aittir diye atasözüdür bu. Kitleler Seyyid-i Şerif Cürcani Hazretlerine, Teftezani Hazretlerine bakınca galiba bu lenkte bir şey var diyorlar. Ve lenkin etrafında toplanıyorlar. Değişik yerleri yıka yaka oraya kadar, çubuğa kadar, Ankara'nın yanı başı. Oraya kadar geliyor. Yıldırım Han, Cennet Mekan, Aleyhi Rahmet ve Gufran Hazretleri de basit bir insan değil yani. Babası Hudavendigar'la beraber Batılıları sindirmiş bir yönüyle Avrupa'ya açılmayı sağlamış. Sırp sındığında o öyle bir aksiyon sergilemiş ki kader denk filan diyoruz ona. Askeri ifadeyle bu meseleyi anlamak isterseniz şayet teşebbüs ettiği işte bu ölüm de getirebilir, bu yaşama da getirebilir.
Fakat daha çok ölüm getirir gibi görünüyor. Orada öyle bir kader dengi değerlendirerek sağ cenahtan sol cenaha Sırplıları darman duman ediyor. Böyle birisi. Bir idari dahi ve askeri dahi. Fakat hesap etmediği bir şey var. Karşısındaki Lenk orada münafıkça oyun oynuyor. Müslümanca görünüyor. İslam'ın serkarlarını yanına alıyor ve dolayısıyla bütün kabail ve tevaif Samanyolu televizyonunu basan Sayın Başbakan öyle buyurmuşlardı. Söz ona ait olması itibariyle öyle demede mahsur yok. Bu Hazret onlara çapulcular demişti. Dolayısıyla o dediğine göre biz artık bir şey söylemeyelim. Çünkü öyle hareket edenlere Sayın Başbakan çapulcular demişti. Evet, o dönemde de böyle çapulcular önüne alınca bize ne kaybettiriyor biliyor musunuz? 1401-2 filan diyecek olursanız İstanbul'un fethi tam yarım asır kaybettiriyor. Bu yarım asır aynı zamanda Edirne'de o prenslerin birbiriyle yakapaça olmasıyla geçiyor. İstanbul'un fethi yarım asır gecikiyor. Vaktinde o Hazret kuşatmıştı İstanbul'u, Yıldırım Han. Vaktinde fethedilseydi Fatih'e yılanın başı neredeyse orada yılanın başına binme müyesser olacaktı. Evet, fakat Çepaliç bir yönüyle Yıldırım cennet mekanı aldattığından dolayı orada Hazret gücüne, kuvvetine rağmen yenik düşmüştü. Yezid bile işte Ebu Eyyubül Ensar Hazretleri oraya kadar atın üstünde gelecek güçte değil yani. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine-i Münevvere'ye teşrif ettiklerinde o 40-50 yaşında bir insandı. Evladı, çoluğu, çocuğu vardı. Efendimiz'i önce mübarek hanesinin altında misafir etti. Fakat sonra ben gezerim, tozarım, onu incitirim, rencide ederim diye üstü ona verdi, kendi altta oturdu. Ebu Eyyub'ül Ensari. Evet, biz öyle diyoruz, Eyüp diyoruz, ebasını da kaldırmışız. Olsun, biz ne diyorsak yine tazim ifade eder. Esas adı da o değil. Mübarek bir zat. Atın üstüne bağlamak suretiyle veya devenin üstüne bağlamak suretiyle Allah Resulü'nün nimel emiru emiruha ve la ni'mel ceyş zalikel ceyş buyurduğu o ordunun içinde bulunmak, İstanbul'a kadar gelmek, oraya kadar da geliyor.
Ve hastalanıyor. O kadar uzun yolculuk, taksiyle değil, trenle değil, uçakla değil, atın, devenin, katırın üzerinde. Bir de değişik gaileleri aşarak, Anadolu'daki değişik engelleri, engebeleri aşarak oraya kadar geliyor. Ömür oraya kadarmış. Orada oldukça uzak bir yerde, surlardan uzak bir yerde vefat ediyor. Onu oraya gömüyorlar. Derler Akşemseddin Cennet Mekan aleyhi rahmet ve gufran Hazretlerinin keşfiyle Fatih Cennet Mekan yerini tespit ediyor ve bugün bizim bildiğimiz o Ebu Eyyubil Ensari Hazretleri türbesi yanında camisi öyle yapılıyor. Ama milletin türbe diye bildiği orada mı? Yoksa tam caminin önünde o genişçe bulunan 1000 senelik efendim bir çınar, o çınarın dibinde mi? Allah bilir, onu bilemiyoruz. Ve şunu tavsiye ediyor. Beni elden geldiğince surlara yakın bir yere gömün diyor. Çünkü biliyorum ki bu bir gün olacak. Bu İstanbul'u fethedecek baba yiğitlerin orada Allah Allah tekbirlerini duymak isterim diyor. Beklentisizlik remzi. Ölesiye çalışma, fakat yine ölesiye bir konumu koruyarak işte böyle yaparsam ölmem diyebilecek bir kertede bulunma. Ölesiye çalışma, ölmeyecek kadar bir yerde durma. Çalışmasının karşılığında dünyevi, uhrevi meseleyi herhangi bir beklentiye bağlamama. Adanmışlık bu demektir. Ben bu hizmet içinde bulunayım, şöyle bir merkuba sahip olayım. Bunu hara dedim de ben size saygısızlık olmasın diye asıl adını söylemedim. Bir hare sahip olayım mülahazasına hizmetini bağlarsa bence fani bir surette sayinin mükafatını dünyada almış, ahirette de avucunu yalamış olur. Değil yalılar, villalar, arsalar, dünya dolusu dünyanın değişik yerlerine transfer edilen paralar, engin banka hesapları, bir tek hare mukabil yapılan işler ona bağlanmış olursa, insan Allah için yaptığı şeyin mükafatını dünyada almış olur ve ahirette avucunu yalar.
Günümüzde onca avucunu yalayacak insanlar olduğuna göre bence varsın onlar avuçlarını yalasınlar. Öbür tarafta avucunu yalayacak insanlar varmış. Onlar yalaya dursunlar. Biz avucumuzu yalamaya kendimizi mahkum etmeyelim. Adanmışlık ruhu neyi iktiza ediyorsa ona göre hareket edelim. Dünyadan göçüp giderken anadan babadan kalma veya içinde bulunduğumuz bir işten dolayı meşru dairede kazancın dışında şayet yaptığımız hizmete karşılık bir şeyler elde etmeyi düşünüyor, hesaplarımızı ona göre kuruyor. İster şu alanda, ister bu alanda yapıyorsak, Ömer bin Abdülaziz'in ayeti yorumlaması çerçevesinde اَذْهَبْتُمْ tayyibatikum fi hayatikum dünya vestemta'tum biha. Allah'ın tayyibatını dünyada yiyip bitirdiniz, burada onunla geçindiniz, öbür tarafa hiçbir şey bırakmadınız. Onun için Ömer bin Abdülaziz döneminde Emeviler hakimdi. Bunlar aynı zamanda Irak'a da hakimdiler, Anadolu'ya da hakimdiler ve Endülüs'e de hakim olabilecek duruma gelmişlerdi. Yani şimdiki Türkiye kadar 50 bir dünyanın başındaydı. Ama ekmeğini zeytinyağına batırıp öyle yiyordu. Halası Abdülmelik'in kız kardeşi, o Abdülmelik'in yeğeniydi. Onun babası Abdülaziz'di. Emevilerin çok iyi olmayan birisi Abdülmelik'ti. Onun oğlu da Velid'ti. Fakat insaflardan bir tanesi onlardan, Abdülmeliklerden. Ömer bin Abdülaziz'i gözüne kestirdi. Raşid halifelerin beşincisi sayılır. Efendimiz'den 100 sene sonra ve aynı zamanda o 100 senenin müceddidi sayılır o. O güne kadar biraz Emevilerin, biraz Haricilerin, biraz Harurilerin, biraz değişik ihtilafların yıkıp yerle bir ettiği Abide-i İslamiye yeniden ikame eden bir şahsiyet. Halası gelip diyor ki, abisi döneminde hususi şey alıyor, humus alıyor. Hani şu günümüzde de bazıları humus diyorlar ya, وَعَلَمَ اَنَّمَا غَنِمْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَاَنَّ لِلّٰهِ خُمُسَهُ وَلِلْرَسُولِ. Biz de peygamber varisi olduğumuza göre gözünüze dizinize dursun. Öyleyse bize de humus düşer. Halifeye gelen humustan o da bir hisse alıyor. Aklımda kaldığına göre herhalde ayda mı senede mi 10.000 altın alıyor.
Şimdikilerin aldığını duysaydı herhalde, o da bu az derdi. Ya Ömer bu az derdi, sen bunu 20 yapsan iyi olur. İstiyor ondan. Abisinin olduğu dönemdeki durumu istiyor. Diyor ki abi halacığım nereden vereyim, ben neye malikim ki, gördüğün gibi işte ekmeğimi zeytinyağına batırıp yiyorum. Ben halkın orta sınıfı ve alt sınıfı kadar hayat standartları içinde hayatımı geçirmiyorsam ben dünyada kazandığım şeyleri heba etmişim demektir. Öbür tarafa giderken dünya ve mafihadan el yudum, pek hanumanım kalmadı. Millete gerçek hizmet edenler bu ruhun, bu mananın, bu felsefenin, bu dünya görüşünün, bu türlü Kur'aniliğin, bu türlü Müslümanlığın temsilcisi olmadıkları takdirde zalimin ta kendileridir. Münafıkın ta kendileridir. Camide içinizde bile görseniz münafıktır onlar. Onlara inanırsanız şayet Allah onun hesabını sorar. Onların nifakı karşısında sükût edenlere de Allah onun hesabını sorar. Dilini tutan dilsiz şeytanlara Allah onun hesabını sorar. Sorsun Allah onlara hesabını.